Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere futbolda ve birçok diğer e, spor branşında işinize yarayacak patlayıcı güç ve hız antrenmanlarını göstereceğim. E, bunlar spor branşlarının dışında bekçilik, askerlik, polislik gibi, besyo gibi e, alanlarda da sizin işinize yarayabilir. Onların parkurlarında da işinize yarayabilir. Sizler için çok güzel bir e, patlayıcı güç ve hız antrenmanı hazırladım. Şimdi dilerseniz videoya geçelim, ben de hareketleri göstereyim. Birinci hareketimiz zıplamanın ve squat'ın birleşiminden oluşan squat jump hareketi. E, parmak uçlarımız şu şekilde yere değecek vaziyette. Değdirdikten sonra sıçrıyoruz bir, hızlı bir şekilde ve patlayıcı olarak havaya kalkıyoruz. Değdirdik, sıçradık. Bunu devamlı yapıyoruz durmadan. Evet, bu hareketi üç set olacak. on iki, on beş, on yedi olarak yapabiliriz. İkinci hareketimiz kalçamızın ve e, zıplama sıçrama becerimizin birleşerek bizi patlayıcı bir şekilde yukarı kaldıracak bir hareket. Hem de koşu, koşu özelliklerimizi geliştirecek bir hareket. Hareketin başlangıcında diz kapağımızı yere koyuyoruz ve hızlı bir şekilde sıçrıyoruz. Tek ayak olacak şekilde. Tekrar koyduk, sıçradık. Şöyle de göstereyim. Hem dengede kalıp hem hızlı bir şekilde sıçramaya özen gösteriyoruz burada. Bu hareketimiz de bu şekilde olacak. üç set on iki, on beş, on yedi olarak yapabiliriz bunda. Üçüncü hareketimiz lunge. Ee, lunge pozisyonu alıyoruz ve aralıksız bir şekilde lunge sıçramaları yapıyoruz. Ee, bu harekette hem kalçamız aktif bir şekilde çalışıyor hem de e, koşu özelliklerimizi iyi bir şekilde geliştirmiş oluyoruz kalça hareketlerimizden dolayı ve sıçrama özelliğimiz de gelişmiş oluyor. Bu şekilde hiç durmadan lunge yapıyoruz bunda. Sıçrayabildiğiniz kadar yukarı sıçrayabilirsiniz. Bu size avantaj sağlar. Evet, bu harekette de on beş, yirmi ve yirmi beş şeklinde yapabiliriz. Bu hareketimiz hem sıçrama çabukluğunuzu hem ayak çabukluğunuzu geliştirecek. Çift ayak olacak şekilde yan zıplama yapıyoruz. Ne kadar seri ve seri ve yüksek yaparsanız o kadar faydalı olur. Evet, bu harekette de tekrar sayısı vermeyeceğim. Bu hareketi yirmi beş saniye, otuz saniye ve otuz beş saniye olarak üç set yapmanızı öneriyorum. Bu hareketimizde tek bacakla ileri doğru zıplama yapacağız. Bacağınızı zıpladığınız zaman çekebildiğiniz kadar kendinize çekerseniz daha da patlayıcı özellik gösterebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, diğer bacağa geçeceğiz ondan sonra.
Evet, bu hareketimiz de bu şekildeydi. Çift bacağınızı üç set olmak üzere her bacağınız on, on beş, yirmi olarak çalışabilir. on beş kere gidip gelebilirsiniz. Bu hareketimizde calf jump yapacağız. Calf jump, e, dizimizi bükmeden sadece kalflarımızdan yani baldırlarımızdan güç alarak zıplama hareketidir. Bunu da yapabildiğiniz kadar hızlı ve çabuk, yani çabuk şekilde ve yükseğe zıplayacak şekilde yaparsanız sizin için daha faydalı olur. Gösteriyorum hareketi. Hiçbir şekilde dizimi kırarak zıplamıyorum. Diz kırmadan çabuk çabuk yapmaya çalışıyoruz burada. Evet, bu hareketi de yirmi, yirmi beş, otuz saniye olarak üç set gerçekleştiriyoruz. Bu hareketimizde tek bacağımızın zıplama özelliğini aktif bir şekilde çalıştırarak yan zıplama yapıyoruz ve bacağımızı çekiyoruz. Ee, her seferinde tek bacağımız çalışıyor. Şu şekilde zıpladık, çektik, zıpladık, çektik. Evet, bunu devamlı olarak hem dengede kalıp hem sıçrıyoruz. Evet, bu hareketle on beş, yirmi, yirmi iki olarak üç setten gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi ellerimizi göğsümüzle kavuşturuyoruz ve çift bacağımızda olacak şekilde bacağımızı kaldırabildiğimiz kadar diz, e, el kolumuzun, e, dirseğine kadar kaldırabilirsek en iyisi olur. Bu şekilde çekiyoruz kendimize. Evet, bu harekette de hem sıçrama özelliğimiz hem patlayıcı güç özelliğimiz gelişmiş oluyor. Bunu da aynı şekilde on beş, yirmi, yirmi beş olarak üç set yapabilirsiniz. Evet, şimdi koşu özelliğinizi geliştirecek en faydalı egzersize geldik. Bu egzersizde bir nevi koşmayı taklit ediyoruz. Sürekli bacaklarımızı iki, ikisini de çekecek şekilde koşu pozisyonuna çekiyoruz bacaklarımızı.
Ama bana oluyorlar ama kasıyor işte.
Evet, bu hareketi de yirmi saniye, yirmi beş saniye ve otuz saniye olarak üç set yapıyoruz. Evet, şimdi daha demin öne doğru yaptığımız hareketi tam tersini arka tarafına yapıyoruz. Bu da sizin koşu özelliğinizi geliştiren bir hareket.
Hadi Ertuğrul. Ay hadi bana
Yine bu hareketi de daha deminki hareketle aynı şekilde set sayıları üç set yirmi, yirmi beş, otuz saniye olarak gerçekleştiriyoruz.